Şarköy 59.
Şarköy 59.
Bravo Hasan abi.
Şarköy 59. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar. KOVALIK mevkindeyiz. Dönüşe geçtik. Evet, sahibinden diyor, SATILIK diyor. Şuradaki ev sahibinden SATILIK. Hemen yanındaki de SATILIK yazıyor ama o sahibinden değil. SATILIK diyor. Evet, şurası da sahibinden SATILIK. Alt katta yazıyor. Bilginiz olsun. Bunlar SATILIK. Şu hemen alt tarafta turuncu olan bina. Orada da bir SATILIK yazan bir afiş var. Buradan geçmiyorum şu anda ama turuncu binanın üst katında SATILIK afişi var. Bilginiz olsun. Burada çok SATILIK ev var şu anda gördüğüm kadarıyla. Onları size bilgilendireyim. Şarköy'de zaman zaman SATILIK evler bayağı fazla oluyor. Evet. Gürkan Emlak'tan satılıkmış burada ikinci kat köşe yer. Cadde kenarı. Denize de yaklaşık 600-700 metre kadar mesafesi var. Bahçeli güzel bir yer. Emlakçı deniz ama bunlar da SATILIK gördüğünüz gibi. Tabelalar var. Yine alt tarafta da var SATILIK. Ama şu SATILIK ev var, hepsi toplanmış bir yere. Alt taraftaki bina da SATILIK. Üst katı. Geçiyorum. Deniz olanı, seninle mutlu yarınlar diyorum gel. Şuraya tulumba koymuşlar. Çok güzel ya. Tulumbadan su çekmek, onlarla haşır neşir olmak. Bahçe varsa bahçeye tulumbadan çektiği sula sulamak. Çocukluğumuzda çok yaptık onları da. Büyük bir keyif o. Biraz da <laughs> işkence gibi oluyor. Su çek taşı, su çek taşı. Bak tehlikeyi görüyor musun? Beyaz arabanın yapmış olduğu manevra.
Tehlike. Bayan zaten arabayı yavaş yavaş kullanıyor. Acelesi yok. Beyaz araba çok hızlı geldi. Aykut Emlak'tan SATILIK diyor. Şu tarla herhalde SATILIK. Şu bina da SATILIK herhalde. SATILIK yazıyor burada da. SATILIK, SATILIK, SATILIK. Her tarafta SATILIK. Kovalık'ta SATILIK ev kaynıyor. Dolu. Çok sayıda SATILIK ev var. Telefon geldi şimdi. Yarın cumartesi doğa yürüyüşü varmış. Doğa yürüyüşüne çağırıyorlar. Gitsem mi gitmesem mi kararsız kaldım. Bilmiyorum gider miyim gitmez miyim. Bakacağız artık. Neyse. Yolumuza devam edelim. Buradan gelmiş. Yine buradan geldiğimiz yoldan geri gidelim. İşi biraz hızlandıralım. Onur markete gideceğim. Oradan biraz meyve alacağım kaldıysa tabii. Bugün cuma ya. Cuma günleri Onur markette fiyatlar uygun oluyor. Pazar fiyatlarından düşük oluyor. Bir değerlendirelim. Buradan inersek nereye iniyoruz? Buradan inersek nereye iniyoruz? Nereye iniyoruz? Hastane oraya iniyoruz. Evet. Hastane oraya iniyoruz. Yok ya, biz devam edelim de. İşimizi hızlandıralım bir an önce. Sahile inmeye gerek yok. Markete gideceğim. Yolu uzatmayalım. Bakın şunlar direklerde fiber internet kabloları buralara kadar döşenmiş. Fakat şu an hizmet veriliyor mu verilmiyor mu bilgim yok. Bizim daire kapısına kadar fiber internet kablosu çekildi ama 2 yıldır o kablo öyle duruyor. Hizmet yok.
Keşke o hizmeti verseler de videoları yüklerken zahmet çekmesek. Cuma günü İstiklal Marşı okunuyor ya okullarda. Şu anda okulda herhalde İstiklal Marşı okunuyor bir yerde. Ses geliyor buraya kadar. Evet. Soğuk asfalttan sıcak asfalta çıktık. Bundan sonrası daha da rahat yol.
Buraya kasap açılacak ama daha açılmamış.
Bizden pazara gider.
Burada trafik sıkıştı. Ne yapak? Açılacak mı acaba? Sıkıntılı bir şey ama. Arkadan bir araç geldi. Geçmek istiyor ama ben sana yol versem kendim düşerim. Şuradan aradan kaçayım da. Fazla trafik olmayan yerden. Buradan geçer miyiz? Geçtik.
Buradan nasıl çıkarız? Trafik, trafik, trafik. Sıkıntı. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.